Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber CS'ye yeni gelen ilginç bir update inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Vertigo'dayız, A site'deyiz ve burada elevator odasına doğru böyle bam güm dalabileceğimiz kocaman büyük bir genişlik yapılmış. Şöyle de göstereyim. Yani daha komplike, daha ilginç bir site haline gelmiş A böylelikle. Diğer değişikliklere gelmeden önce bu update ile gelen en ilginç güncellemeden sizlere kısaca bir bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Artık gördüğünüz gibi CS skinlerini kiralayabiliyorsunuz. Evet, hepsini değil, burada gördüğünüz gibi Expires in 7 Days yazan bütün bu skinleri ben şu an kiraladım. Hatta burada bir tane de seçenek yapmışlar. Buna tıkladığınız zaman bütün kiralık skinleri gizlediğini görebiliyoruz. Peki bu kiralık skinler nasıl oluyor kardeşim? Bu skinleri sizler de kiralayabilmek için sadece bir adet kilowatt kasasına ve bir adet de kilowatt kasa anahtarına ihtiyacınız var. Kasayı seçtik. Açmayı deniyoruz. Anahtarımızı seçiyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi iki tane farklı seçenek önümüze çıkıyor. Eğer Open to Keep'i seçerseniz yine normal eski sistemde olduğu gibi bir tane kasayı açıyorsunuz ve çıkan bir tane itemi envanterinizde tutmuş olursunuz. Yani sizin oluyor. Fakat Open to Rent derseniz 17 tane itemi 7 gün boyunca kiralayabiliyorsunuz. Yani bu kasanın içindeki bütün skinleri sizlere bir adet kasa ve bir adet anahtar fiyatı karşılığında CS kiralamış oluyor. Tabi bunun üstüne geldiğinizde gördüğünüz gibi bıçağın gittiğini görebiliyorsunuz. Yani size aslında bir bıçak kiralamıyor oyun. Sadece skinleri veriyor.
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Buna tıkladığınızda, evet ben şu an alamıyorum ama herhangi bir animasyon olmadığını söyleyeyim. Az önce aldım. Şöyle gördüğünüz gibi bütün kiralık skinler burada arkadaşlar. Kasanın içindeki bütün itemleri veriyor. Bıçak hariç tekrardan oraya değinmiş olayım. Hatta loadout'ta da şöyle göstereyim. T tarafında gördüğünüz gibi bu kiraladığım skin'i şu an buraya kullanabiliyorum. Keza yine Glock için kiraladığımız burada bir skinimiz var. Aynı şekilde bunu da burada kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada bu kiralamış olduğunuz skinlerle ilgili değinmek istediğim bir nokta daha var. Bu skinlere isim etiketi uygulayamıyorsunuz, sticker yapıştıramıyorsunuz ve bir hafta içerisinde de bunlar gitmiş oluyor arkadaşlar. Kiraladığımız bu skinlerin dış görünüşünde merak edenler vardır. Şöyle üstüne gelip göstermek istiyorum. Bu gördüğünüz AK Minimal Wear, AWP Well-Worn, USPS'imiz Well-Worn, Zeus'umuz Field Tested, M4'ümüz Battle Scarred ve Sawed-Off'umuz burada yine Battle Scarred arkadaşlar. Sanırsam bunlar random oluyor. Gördüğüm kadarıyla bu şekilde. Bu arada önemli olduğunu düşündüğüm bir diğer nokta ise bu sadece kilowatt kasasına özel bir durum. Yani diğer kasaların hiçbir tanesinde böyle bir mevzu yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ayrıca Molotov ve yanıcı ile ilgili de bir güncellememiz var. Solda görmüş olduğunuz gibi T tarafındaki Molotov'u görüyoruz ve sağda da yanıcıyı görüyoruz. İkisinin renkleri de artık daha farklı görünüyor arkadaşlar. T tarafındaki biraz daha kırmızıya yanık, böyle morumsu yanarken CT tarafındaki yanıcının daha böyle bir maviye yanık döndüğünü görebiliyoruz. Ayrıca yanıcıların süresi artık daha kısa. Bu arada yanıcı ile ilgili değinmek istediğim bir diğer nokta ise arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yanıcının fiyatı artık 600 dolar değil 500 dolara düşmüş bulunmakta ve artık eskisine göre daha az bir alanı yakabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ne kadar bir çıkarım yapabilirsiniz bilmiyorum ama eskisine göre artık daha az bir bölgeyi yakabildiğinizi yama notlarında görebiliyoruz. Bu arada Vertigo ile ilgili değinmek istediğim bir diğer nokta ise görmüş olduğunuz gibi A-Side'ın bayağı bir değişikliğe uğramış olması. Burada görmüş olduğunuz bir bölge yapıldı. Daha böyle garipleşti map bence. Daha komplike bir hale geldi. Buradaki açıklık zaten fel fena, yani baya baya ilginç. Baya böyle komplike bir site haline geldi bence eskiye nazaran.
Ayrıca fiyat güncellemesi sadece yanıcı özel değil. M4A4'te de bir değişikliğimiz var. 3100 dolar yerine artık 3000 dolara M4A4 alabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir değişiklik de yapıldığını belirtelim. Ayrıca tavuklar da bir güncelleme aldı arkadaşlar. Sanki yani tek gerekli şey buymuş gibi. Artık bir yerlere çıkabiliyor, sağ tarafı dönebiliyor ve birkaç tane de farklı yeni animasyonu varmış. Demo arayüzü için bazı geliştirmeler de yapıldığını burada görebiliyoruz. Ki bence bunlar gayet olumlu, güzel değişiklikler. Evet, bugünkü update'te değineceklerim bu kadardı arkadaşlar. Elimden geldiğince bütün update'i böyle kısa bir video halinde sizlere sunmak istedim. Sürçülisan ettiysek, bir yerde hatamız olduysa affola. Sizler bu güncellemeyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.